Spirit of trouble. Under moonlit sky, I'm desperate to feel more alive, alive. Dreams that keep me wide awake.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Caner. Bugün sizinle Halit abinin arabasını yani i yirmiyi çekeceğiz. Arabanın genel hatlarıyla size anlatmaya çalışacağız. Ve bu da onun hatasıza yakın arabası. Hata var mıydı abi arabada? Yoktu, oldu diye. Ne taraf oldu? Sol taraf mı? Bakarız oraya. Arkadaşlar aracımız iki bin on dört model bir iki i yirmi Hyundai i yirmi. Aynı zamanda jump paketi var bu araçta. Gördüğünüz gibi ön hatları bu şekilde. Vakit bulamadık, tam yıkayamadık arabayı ama burada yine piyano black bir detay var. Baş, diğer i yirmilerde yok Halit abi sanırım bu. Biraz bana farklı geldi. i yirmilerde de tabi yıl yıl paket paket makyaj değiştiği için şu piyano black farklı geldi bana. Onun dışında halojen farlarımız var. Ben bu arabayı dışarıda gördüğüm zaman çok beğeniyorum. Bunu çok incelemek istememin sebebi şu. Piyasada çok fazla i yirmi var. Yani bir, bir sokağa girdiğiniz zaman on on beş tane araba varsa arkadaşlar bir ikisi illa i yirmi oluyor. Çünkü birazdan sürüşte de hissedeceksinizdir. Ben size anlatacağım. Çok iyi bir fiyat performans arabası bu. Ee, yani verdiğiniz paranın B segmentinde karşılığını çok iyi alıyorsunuz. Polo, e, Corsa ya da Skoda Fabia olur, Seat Ibiza olur. O segmentteki arabalar da birbirine yarıştığı zaman fiyat ve performansı bu arabanın çok yüksek. E, lastiklerine bakalım Halit abi. Kaç var? yüz seksen beş, altmış, on beş jantı var. on beş inç jantlarımız var burada. Burada jant kapaklarımız var. Arkadaşlar bu jant kapakları da çelik jant değil diye, e, şey yapmayın. Hani gözden çok çıkarmayın. Önemlidir. Orijinalleri çok pahalı oluyor. Lastik bu arada Halit abi çok iyi. Yani yeni değil mi?
Yeni daha lastikler.
Demek ki yol sesi de az olacak. Desibel ölçümü de yapacağız arkadaşlar birazdan.
Ama mesela bak ben şu iç taraflara şeyler falan yapıştırdım.
Hı hı.
Şurada. Onların farkı olur mu bilmem.
Şu yalıtım için mi?
Hı hı.
Hakikaten.
İçte de var. Yani sadece o tarafta var, içte de var.
Evet, yumuşak. Etkiliyor mu?
İşte bakacağız.
Bakacağız arkadaşlar yalıtımına. Arabamız iki bin on dört model, kırk dört binde. Halit abi bu arabayı iki bin on dokuz yılında elli altı bin beş yüz liraya aldı. Şu an piyasası yüz bin liranın biraz üzerinde. Jump paket. Elektrikli ayna var arkadaşlar. Her i yirmide bu yok. Hatta B segmentlerin çoğunda da bu özellik hemen hemen yok. Elektrikli katlanır ayna güzel. Park sensörü var araçta. beş ileri manuel. seksen beş beygir, yüz yirmi bir Newton metre torku var. E, vergisi dört yüz altmış T L yıllık vergisi iki bin yirmi bir yılı için. sıfır yüzü on iki virgül yedi saniye. Maksimum hızı ise yüz altmış sekiz kilometre hız arkadaşlar. Uzunluğu üç bin dokuz yüz kırk milimetre arkadaşlar. dört metre kadar uzunluğu var. Genişliği bin yedi yüz on milimetre. bir buçuk metreden biraz daha fazla bir genişliği var. Yüksekliği bin dört yüz doksan. Aracımızda dört, iki yüz doksan beş litre bagaj hacmi var arkadaşlar. Ee, tabii B segmentine göre bu bagaj ortalama bir seviye.
Evet olur.
Tabii burada bir çantamız var. Benim çanta var. Altta sandalyeler var. Kamp masası var. Battaniyeler var. O şekilde doluyor. Stepne yok bunda değil mi Halit abi?
Yok. E, stepne yerine Lastik tamir kitiyle şey var. E, pompa.
Evet. Stepnesi yok aracın. Onun yerine tamir kiti var. Yani yedek lastik olayı yok. O ağırlığı biraz etki etmiştir ama yirmi otuz yirmi otuz kilo <laughs> maliyetten de mi kısmışlar?
Maliyetten de kısmışlar.
yirmi otuz kilogram kadar fark etmiştir. Şu bagaj hacmini pandizotu kaldırarak biraz artırabilirsiniz. Ya da tabii eğer iki kişilik bir aileyseniz ya da iki kişiyseniz işte e, bu koltukları öne doğru yatırarak yine bagaj hacmini artırabilirsiniz.
Koltuklar yatar.
Şuralar plastik kaplama. Şuralar. Tabii döşeme değil. Sesi nasıl etkiler acaba? Ona bakmak lazım. Abi mesela Golf'te burası, C segmentinde Golf'te burası e, tabanı, hatta tabanda iki tane yalıtım katmanı var.
Biraz sonra Astra'yı göstereceğim sana.
Evet, pandizot gibi. Astra'da mı?
Biraz sonra ha.
Hı. Yani çok etkiliyor. Burası plastik. Mesela benim e, Corsa'da da öyleydi. Essentia Corsa'da çok boş altı.
Yankılandır. Yankılandır.
Direkt sacın üstüne plastik atıyorlar. O da kullanımı çok etkiliyor ses olayını. Şurada yine L G'miz var. Bu şekilde çekip bagajı kapatabiliyoruz. Arkadaşlar ön koltuk, az önce arabayı buraya ben sürdüm. Zaten Halit abiyle boylarımız hemen hemen aynı. Ön koltuk bana göre ayarlı. Boyum bir yetmiş dokuz benim. Şimdi arkaya oturuyorum. Nasıl oldu Halit abi?
İyi. Kötü değil.
Fite fitim. Ama biz biraz yatık kullanıyoruz.
Öyle.
Yani bunu çok az, yani ortalama bir sürücü bu pozisyonda kullanır. Biz biraz serseri stil sürdüğümüz için e, o biraz etkiliyordur. E, yan tarafta Halit abiye göre ayarlı. O da biraz koltuğu yatırmış. Ama bir seksen ortalama boylarında bir seksen iki, bir seksen üçe kadar burası güzel. Yani güzel dediğim segmente göre mesafeniz var arkadaşlar. Sıkış sıkış değilsiniz yani.
İçi zaten diğer B segmentlerine göre biraz daha geniş. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil yani.
İçi genişlemi biraz. Evet, fena değil. Benim Corsa'ya göre de öyle. Boyu bu şekilde arkadaşlar. Şurada üç beş santim payı var. bir seksen üçten sonrası buraya rahat etmeyebilir. Şaft tüneli yok Halit abi. Evet, burada üçüncü kişi için yer var arkadaşlar. Şaft tüneli yok burada. Çok küçük bir fark var da o rahatsız edecek düzeyde değil. üç kişi arkaya rahatlıkla oturabilir. Tabii B segment arkadaşlar beş kişi, altı kişi, yedi kişi doluşalım içine yola gidelim bir segmentte bir araç değil. Ama iki kişi arkaya da en fazla dört kişi olacak şekilde oldukça konforlu gidersin. Evet, iç hacmi bu şekilde. Kol dayama yeri yok. Burada da cepliği yok. Değil mi? Bu tarafta var cepliği. E burayı niye koymamışlar?
Hyundai.
<laughs> Bunlar <laughs> çalmışlar malzemeden. Evet, burada ceplik var. Burada yok.
Hepsi öyle ama Hyundai'den. Accent'te böyle, bu da böyle ben.
Ama Halit abi bak mesela şey diyeceğim. Opel Corsa'da aynı segmentteler. Arka hala manuel. Elle açıp indiriyorsun aynayı.
Ya bunun bazı modellerinde gördüm ben de. De artık burada yapılanlar mı, Hindistan'da üretilenler mi, ilk gelenler mi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bazı modellerinde var.
Sen buna katlanır ayna var diyorsun. Hiç yarışmaz yani. Gayet donanımlı burası da. Şimdi ön tarafa ve sürüşe bakalım. Değil mi? Instagram'a bir iki inceleme videosunu atmıştım. Motoru niye göstermiyorsun diye. Orada e, talep oldu. Hemen bu arabanın size motorunu göstereyim. Bundan sonraki araçların da motoruna bakarız. Bu şekilde şuradan.
Amortisörü yok Halit abi bunu.
Ucuz araba.
<laughs> Evet, motorumuz ufacık bir iki bir motorumuz var burada arkadaşlar. Yine aracın aküsü burada.
Silecek.
Silecek. Hareketten <laughs> anlaman lazım. Suyu. Suyun var Halit abi. Aferin.
Eksik olmasın.
Motor kulağımız burada.
Ha, bazı adamlar mesela şeyi soruyor. Bazı i yirmilerde yok diye.
Ha, evet.
Bu modellerde var.
Arkadaşlar araç benzinli ve sessiz ama bakın burada yine yalıtım malzemesi var.
Zaten burayla şuraya özendikleri kadar arabanın içine de özenselerdi <laughs> problem olmayacaktı zaten.
Kumaşı da güzel. Hı. <laughs> Bu sesi bayağı kesiyor Halit abi bak.
Kesin.
Corsa'da, Essentia Corsa'larda bu da yok. Yani bildiğin sacın üstüne motoru koymuşlar. Koltuk atıp sürmüşler piyasaya.
Ya bak mesela Modus'te de yoktu o. Ama Modus'un içeri ses almazdı, hiç motor sesi. Sıfır motor sesiydi. Çünkü onun yapısı biraz farklıydı. Onun yalıtımı komple bu taraftaydı. Motor kaputuna ihtiyacı yoktu yani.
Normalde bunları bir de dizellere koyuyorlar. Benzini zaten sessiz diye de. Aracın şimdi içine binince anlayacaksınız.
Sıcaktan boyayı yakmasın diye.
O da mı oluyor?
Hmm.
Hadi ya. Evet. Biraz sert kapattım, helal et. <laughs> Şu nasıl, memnun musun bundan? Bunu da soruyorlar biliyor musun?
Valla ondan memnunum.
Case, case dört diyor.
Dur göstereyim.
Telefonu şöyle sabitliyor.
<laughs> Yetişemedim tabii.
Ver.
<laughs> Tamam, yapıştır.
Ne, tam ortasında mı mıknatısı? Evet. Sallamıyor, düşmüyor.
Düşmez, hafif sallanıyor ama çok önemli değil.
Hı? Case dört. Benim arabada da vardı. Markasını söyledim birkaç videoda da. Evet. Şu kamerayı kafaya alalım. Sürüşe geçelim abi.
Geç.
Arkadaşlar arabaya bindik şimdi. Sürüşe geçeceğiz. Sürüşe geçmeden önce anahtarını göstereyim şöyle. Abi anahtar tok.
Çok önemli değil anahtarın, teşekkür ederim abi.
Şurada bagaj yeri. Açma kapama. Hissiyatı güzel ama ağır duruyor abi.
Ya, ya bütün Hyundai'de anahtarlar aynı.
Sanki. Hmm.
Yani Elantra'ya bunu verin. <laughs> Aynı, hepsi aynı.
Elantra ile aynı mı? Aynı aynı. <laughs> Şu şekilde.
i on iki de aynı.
Şimdi bir desibeline bakalım mı abi arabanın? Bir de sürüş yalıtımına bakarız. Bir de böyle bakalım. Önce bu desibele bakalım. Çalışmıyorken nasıl? Bir rölantide bakarız. Bir de sürüş yalıtımına bakarız. Evet, karşımız, yanımızda D dört yüz karayolu var arkadaşlar. Şu an kapı açıkken ses altmış desibel. Ben konuştuğum için altmıştı. Ortalama elli desibel. Kapıyı kapatalım bakalım ses ne, ellinin altında ne kadar düşecek. otuz üç falan. Mesela E, E Mercedes'te E serisinde otuz desibel abi, otuz otuz bir. iki üç desibel oynuyor.
Çok iki üç desibel katlanarak gidiyor ya.
Tabi. Yani üç desibel önemli. Yani yetmiş ile yetmiş beş arasında çok fark var.
Tabii tabii.
Bir de rölantine bakalım.
Rölantide kırk üç abi.
Şu arabaların da şey yok.
Biraz onlar da var ama ya kırka yakın sonuçta.
Öyle.
Değil mi? Şimdi sürüşte bakalım. Evet arkadaşlar, sürüşe geçtik. Şu ana yola bir bağlanalım şuradan. Abi shift göstergesi de var. üçe al, dörde al diyor oradan gösteriyor.
Var.
O da güzel.
iki bin beş yüz devirde mi iki bin devirde mi otomatik gösteriyor.
Hı.
Yani şeyle hızla bir alakası, şeyle bir alakası yok.
Hızla bir alakası yok da şey, kadınlar genelde viteste kararsız kalıyor ya.
Otomatiğini alacaklar o zaman.
Tabii o yola bakıp oraya bakıp kullanıyorsa da zaten yola bakmıyordur. O daha da kötü. Hiç değilse kaç devirde değiştirmesi gerektiğini oradan öğrenir. Değil mi?
Ya kadınlar düz sürücü ya. Mekanikten anlamadıkları için fark etmez onlar. Otomatik alacaksın sürsünler. Kaza yapmasınlar yeter.
Şeritte gitsin diyorsun. Neyse ki kanalın takipçilerinin hepsi erkek. Evet. Şimdi arkadaşlar sürüşte kaç desibel yapıyor onu ölçelim. Şu an bir doksan kilometre hıza çıkacağım. Şu an seksen, seksen beş. Evet, şimdi bakalım yalıtımdan arkadaşlar doksan kilometre hıza çıktım. altmış sekiz altmış dokuz desibel abi, gayet güzel.
O kadar yalıtımdan sonra
Tabii E serisi altmış dört desibel çıktı geçen çektiğim videoda. Değil mi?
ya sesin tonuyla da alakalı biraz Caner.
Evet, tiz de bas ses.
Tiz, tiz olduğu zaman rahatsız ediyor.
Evet. Tok olunca hissettirmiyor, evet. Aynen. Ama senin lastiklerin yeni ya.
Ya şöyle bu lastiklerin etiket değeri altmış yedi idi zaten. Ne kadar doğru bilmem ama etiketin üstünde altmış yedi yazıyordu.
Hmm.
O paraya bulabildiğim en düşük desibelli ses şeyi lastik oydu.
Hmm. İstiyorsan klima açayım.
Aç ya, yandım. Arabanın içi çok sıcak. Oğlum Şubat ayında klima çalıştırıyor, sövmesinler bizi.
İşte gaz kendini yeniler. <laughs>
Hayır, takipçiler sövmesin bizi.
Hmm.
Şubat ayında klima çalıştırıyorlar diye.
E burası böyle abi memleket. <laughs>
<laughs>
Burada Haziran'dan sonra sokağa çıkmazsınız arkadaşlar. Nerede klima varsa orayı bulursunuz.
Ya bu arabayla ilgili şikayetlerin çoğu hızlanmasıyla değil, yokuşta düşmesiyle alakalı.
Hı. Hı.
Biraz yüklüyse mesela üç dört kişi ise dik rampalarda düşüyor gerçekten.
Evet. Hı hı.
Düşük vites, yüksek devir gitmek zorunda kalıyorsun. Mesela ben en son dik rampalar yani yaylaya vesaire gittiğimi saymıyorum. Orada zaten onu deneme gibi bir şansım yok. Sırf çok fazla viraj vesaire olduğu için.
Evet.
Ama mesela Anamur'dan gelirken ve giderken o virajlarda, yokuşlarda hissettim yani. Üçüncü vites altmış yetmiş altmış yetmiş gidiyor yani.
Hı hı.
Üstüne biraz zorluyor. Bayağı zorluyor yani biraz.
Ama üçte de B segmentinde şeyde bu segmentteki arabalarda yokuşta en iyi <clears throat> vites üçüncü vites. Bir de yüksek devir çevireceksin abi.
Öyle.
Hem az yakıyor hem gidiyor. dörde alayım, beşe gideyim falan, arabada gurur yapmayın arkadaşlar.
Ya ba bayılıyor zaten. Bayıldığı için.
Tabii tabii. üçte yüksek devir, üç bin beş yüz devirde ortalama çıkıyor zaten bu arabalar yokuşları. Yüklüyken bile. Şurada Halit abi anlık yakıt göstergesi var değil mi?
Şş, ha evet, şu grafik halinde var.
Şurada. Evet. Şu an on litreye yaklaştı. Aynen, güzel.
Oradan içtiyse şeyi ayarlayabiliyorsun. Gaz, gaz pedalına.
Ya normalde mesela benim eski arabamda litre olarak yazardı.
Hmm.
Çoğunda da litre yazıyor. Bunda grafik koymuşlar. Bunun eski modellerinde de
Mesela devri düşüreyim dur bir. Bak düştü aynen.
düşer.
iki litreye falan indi.
Ya ben işte uzun yolda sana attığım fotoğraf dört dört müydü?
Hmm.
dört buçuk litre miydi? Ne? dört nokta altı.
Hmm, evet.
Ee, o ortalaması da işte seksen kilometre doksan kilometre hızla. Çok fazla hız yapmadığım için ben arabayla.
Evet.
seksen doksan seksen doksan gittim hep.
Benim Insignia'da ona yakın gidiyorduk şu an olsaydı.
Olabilir.
Şu an seksen kilometrede iki bin beş yüz devir çeviriyor Halit abi.
Şey aç, ışığı açsana.
beşinci viteste. Işığı açtım. Şu an iki bin beş yüz devirde seksen kilometre hızda. Ee, şu an seksen kilometre hıza yakınız. iki bin beş yüz devire yakın bir devir çeviriyor.
Ya şeyi güzel.
Uzunda biraz yakıyor mu?
Yok.
Devir yüksek, iki bin beş yüze yakın ya seksende.
Ya
Normalde bunu doksanda yapması gerekmiyor mu?
ya işte bir iki motorlar öyle bir dört olsaydı iki bin beş yüzde falan seksen sekiz seksen dokuz yapardı.
Hmm. Hmm. kırk dört binde daha şurada plastiği duruyor. Halit abi çıkarmamışsın bunu.
Öbürleri de vardı da ben onu sökmeyi unutmuşum ya. Hatta Lokman abi mi söktürmedi bana? Herhalde o söktürmedi ya.
Hmm.
Arabayı ilk aldığımda o görmüştü.
Direksiyonu kaplatmışsın. Çok güzel bu. Tok duruyor. Arkadaşlar bakın Antalya'da direksiyon kaplama yapan yerler var. Hem yeni duruyor hem çok güzel. Eli tam sarıyor burası. Yine burada multimedya yerimiz var arkadaşlar. Buradaki, buradaki ayarları da oraya radyo olarak veriyor zaten abi.
Evet.
Orada küçük bir göstergesi de var. Buradan yaptığınız ayarları orada görebiliyorsunuz.
Evin ekranı orası aslında.
Hı. Yol bilgisayarı da var işte.
Orada.
Gaz pedalının ayarını oradan görebiliyorsunuz. Anlık tüketimi gösteriyor size. Ee, i yirmide Halit abi birazdan zaten araçtan ne kadar memnun anlatır da. Benim başka arkadaşım da var abi. Kurumda öğretmen arkadaş var.
Hı hı.
Onun arabasını da çok sık kullandım. i yirmide en sevdiğim şey kliması çok iyi. Yani çok güzel soğutuyor ve sessiz çalışıyor.
Vallahi.
Normalde araba abi klimayı açtığı zaman araba bir titrer ya. Hani e, klima motoru çalıştığı için.
Evet. Hı hı.
Bunda hem o yok, hem çok sessiz hem de buz gibi üflüyor.
Ya şeyi, e, fan motoru çok sessiz çalışıyor.
Evet.
Bir ve ikinci kademede. Üçte belli ediyor kendini artık.
Şu an klima açık. <laughs> Şu an kaç? Mart'ın sekizindeyiz. sekiz Mart.
Kalorifer de çok iyi. Yani ısıtmasından da çok memnunum.
Evet.
Zaten bu arabanın kliması iyi olmasaydı yazın satardım ben bunu.
Evet, evet. Aynen, aynen. Abi tam fiyat performans arabası ya. Bir de sessiz ve iyi devir çeviriyor. Bakın şu an klima açık. Basıyorum gaza. Gayet iyi gidiyor yani. Yüze çıktık. Güzel gidiyor. Halit abi, şimdi bu arabayı sen ara sıra hani beğenmediğin tarzda bir şeyler söyledin ama e, hem araba iyi gidiyor, hem araba sessiz, hem de e, çok hoşuma gitti benim ya. Ya ben Corsa'ya göre değerlendiriyorum.
Ya.
Kendimin Corsa'sı vardı ya B segmentinde.
Hı.
Corsa'ya göre değerlendiriyorum ben. Corsa bu kadar iyi de değildi, konforlu da değildi. Kliması da böyle buz gibi üflemiyordu. Hatta ben gazını falan da baktırmıştım onun.
Vallahi ben
Yalıtımı da kötüydü. Çok ses alıyordu mesela.
ya bu da ses alıyor içeri de. Ben eski arabama göre değerlendiriyorum Caner. Mesela benim bir önceki arabam kimsenin beğenmediği Modis'ti. Kimse beğenmez o arabayı.
Hı hı.
Ben, ben çok seviyordum. Bir günde bin yedi yüz kilometre yol yaptım ben o arabayla. Kırıkkale'ye gittim geldim. Kontak kapatmadım. Tuzgölü vesaire oraları gezdik.
Hı hı.
Ve ben hiçbir şikayetim yoktu. Geldim devam ettim. Bu arabayla iki yüz kilometre yol git. Kafanda şişer, belinde ağrır yani.
Evet. Şey, şu, şu ne Halit abi? Telefon tutucu mu?
Ya bu silikon kaydırmaz.
Hı.
Bazen bir şeyler lazım oldu. Atıveriyordum. Biraz etkisi gitti. Eskiden iyiydi. Bir şey lazım oldu mu atıveriyordum üstüne.
Hı hı.
E şimdi öyle kaldı.
Kaç, kaç paraya almışsın bu arabayı? Şu an nasıl piyasası? Bir de fiyat performans olarak değerlendirir misin abi?
Vallahi şöyle Caner. Ben bunu iki bin on dokuz Kasım'da aldım.
Hı hı.
Kasım'ın sonuna doğru yani. O, e, elli altı beş yüzdü ben bunu aldığımda. Bunu aldığımda aha, aldığımda bana ya bu arabaya biraz fazla vermişsin falan dediler hatta.
elli altı bin beş yüz lira.
Hani biraz daha indirim yaptırsaydın ya da daha ucuzuna baksaydın bu biraz pahalı olmuş dediler.
Evet.
Ben arabayı aldım. Manavgat'tan aldım. Buraya geldim. Berbere gittim. Berberde altmış beş bin lira verdiler.
<laughs> Anında.
Yani iki saat sonra yani Manavgat'tan geldim. Berbere gittim. iki saat sonra altmış beş bin lira verdiler arabaya.
Hı.
Ya adam çok ileri görüşlü bir arkadaştı. üç dört ay sonra araba piyasası artacak. Ben şimdi kapabildiğimi kapayım dedi. Bilmiyorum. Zaten ondan sonra zıpladı araba fiyatları hatırlarsan.
Evet. Evet.
Ben arabayı aldım. üç ay dört ay sonra araba fiyatları uçtu. Şimdi sahibine koma giriyorum. Bakıyorum bazen. Bu kilometrelerde kazasız boyasız vesaire bakımlı düzgün böyle adam gibi binilmişlerine yüz on, yüz yirmi, yüz otuz yazıyorlar. Bence çok. Ama piyasa öyle.
Hı hı. Kaç para şu an? Yani ortalama şu an yüzde yüz beşe satılıyor mu ilanlardaki arabalar?
Valla satıyorlar mı bilmiyorum. İlanında bir sürü araba var. Bazılarını favoriye alıyorum. Kimisi üç beş bin lira yalandan bir indirim yapıyor.
Hı.
Sonra kayboluyor. Satılıyor mu? İlanın süresi mi doluyor?
Allah satıyorlar abi ya. Hani insanlar şey yapıyor. Almayın almayın fiyat düşecek diye de ben de alın alın düşmez diyenlerdendim hatırlıyorsan.
Ya
Linç ediyorlardı. Düşmüyor ama. Tutunması da iyi Halit abi. Sadece biraz yüksek değil mi? O da o kadar olacak. Yüksek olduğu için biraz yatıyor.
bir, ya işte onu da sert amortisörle kapatmaya çalışmışlar. Onun için konforu düşük.
Hmm.
Biraz daha yumuşak amortisör koysalar bu sefer de zıplar.
Evet.
Yani hadi abi, bir yerden alalım, bir yerden verelim, bir yerden ortayı bulacağım diye uğraşmış Hyundai.
Evet.
Bu arabayla ilgili mesela ben ilk alırken araştırdığımda en çok şikayet arkasını bırakıyor, arkası zıplıyor falan diyorlardı mesela.
Hmm.
Yani ben pek bir şey hissetmedim. Ya benim daha önce kullandığım arabalar hani bundan kötüydü de buna geçince ya bu fena değilmiş dedim.
Evet.
Ya da adamlar çok iyi arabalar kullandı buna geçince ya bu ne biçim araba dediler, bilmiyorum.
Evet. O çok fark ediyor. Mesela ne oldu biliyor musun abi? Benim Opel Corsa'yı aldığım zaman bir iki idi o araba. Biraz da ağır arabaydı biliyorsun.
Opel'ler genelde ağır zaten.
Evet, bin iki yüz kilo civarında ve bir iki motoru vardı. seksen dört seksen beş beygirdi o arabada.
Ya arabayı kullanıyorum, aldım abi. Daha da yeni altmış binde aldım arabayı. İşte kalkış yapıyorum. Araba silkeliyor. Sürekli sallıyor böyle. Ondan sonra bunu dört kere beş kere falan yaptı. Ara ara yapmıyor, ara ara yapıyor. Ben de hemen benim servise götürdüm dedim. Aldığımda bir sıkıntı yoktu ama ara ara bu araba silkeliyor yani. Titriyor. Neden yapar? Bir sıkıntısı mı var diye. Usta bana direkt şeyi sordu. Önceki araban neydi dedi. Ve bunu başka şikayetlerde tekrar tekrar duydum ben.
Ya,
Usta direkt önceki araban neydi diyor. Yani senin neye göre kıyasladığını düşünüyor adam.
ya şimdi adamlar zannediyordur belki hani C D segmenti bir araba ama işte sana Polo'dan geldi yani, anladın mı?
Evet.
Yani arasında ölümcül bir fark, tamam fark olur ama böyle yani çok inanılmaz rahatsız edecek bir fark olmaması lazım. Polo da Polo yani.
Evet, evet.
Isparta'ya gittiğimizde kliması yüzünden yanıp da camlara tişört astığımız zamanları unutmuyorum yani. Polo'yla.
Yani dediğim gibi bu i yirminin kliması Alman arabalarından çok daha iyi, ben söyleyeyim. E, Toyota'nın kliması da çok iyi.
Ya
Şey, Japonlar bu işi seviyor. Hatta Arap ülkelerinde çok tutuluyor Japon arabaları.
şey, daha önce iki bin beş Accent vardı ya bizde.
Hı hı.
Biz onu iki bin beşte sıfır almıştık. iki bin dokuza kadar bindik mesela ona. Onun kliması da çok iyiydi ve hiç bakım yaptırmadık biz onu.
Evet.
Aldık, bindik ve sattık yani.
Abi sen şimdi bu arabayı almak isteyip de bizim videomuzu izliyorlarsa ne dersin bu arabayla ilgili? Yani önerir misin? Ben beğendim. Bu araba güzel.
Ya şöyle,
Şimdi ben, önce ben söyleyeyim de sonra sen kullanıcı sen olduğun için senin yorumun daha önemli.
diktatörlük mü var kanalda?
<laughs> Yok. Ben Corsa'yı yeni sattığım için Corsa ile baktığım zaman Corsa'dan çok daha iyi abi.
Ya bak ama Modus'ten de kötü biliyor musun?
Ben onu söyleyeyim. Hı, Renault Modus'ten mi?
Her, her yönüyle kötü.
Hı.
Ya bagajıyla iyi tabii, onun bagajı bu kadar çıktı. Bir subwoofer koydum dolmuştu mesela.
Evet.
Ses yalıtımı. Gerçi bunun yol tutuşu biraz daha iyi, hakkını yemeyeyim.
E bak çok tok şu an, hiç ses çok az. Bilmiyorum mikrofona nasıl gidiyordur da araba sessiz.
Bilmem ben.
Değil mi?
Benim eski arabam bundan sessizdi Caner. <laughs> Bayağı sessizdi hem de.
Evet. E, ne diyorsun? Ee, inceleme videosunu izleyeceklere? Ben, bence alabilirler.
Ya şöyle.
Gayet güzel bir araba.
Ya adamların hedefi A noktasından B noktasına gitmekse minimum maliyetle maksimum fayda sağlayacaklarsa bu, bu o araba.
Verim, verimli yani.
Ha.
Evet.
Şöyle yani ben ya bazı mesela arkadaşlar diyor on litre, sekiz litre, dokuz litre yakıyor falan. Yok ben şehir içinde bunu altı buçuk litreden falan yok. Yani maksimum yedi gördüm, o zaman da biraz tabii çok e, sert kullanmıştım arabayı.
Evet.
Ya, şehir içi altı altı buçuk litre falan yakıyor. Ben memnundum. Uzun yolda zaten dört buçuk litre falan yakıyor. Ondan da memnunum.
Tabii.
Ama bazı arkadaşlar da çok tabii İstanbul trafiği, İzmir trafiği vesaire falan filansa oradaki sürüşleri biz tam bilmediğimiz için çok fazla dur kalk dur kalk dur kalk.
Evet. Tabii kış. Şu an biz kış vaktindeyiz. Alanya boş tabii.
Ama yani normal bir şehir içi trafiğinde, normal bir seyir halinde çok yakmıyor ve ekonomik. Tüp taktırmaya ihtiyaç yok yani buna. bir dördüne var. bir dördünde çok yakıyormuş.
Hı hı. Şurada e, cam ay- ayarları var. Şurada ön arka. Kilidi var şurada da, çocuk kilidi arka cam için.
Çocuk kilidi var.
Bu katlanır ayna hangisi abi?
İşin kötü tarafı ne biliyor musun?
Şimdi buna basınca katlayacak mı?
En üstteki. Ha, bas.
Gerçekten ya.
Abi B segmentinde ben görmedim katlanır ayna ya.
Ya bunların çoğu modelinde yok zaten. Ya dediğim gibi iki şey var benim aklımda. Bunu alırken eklettiler arabaya. İlk sıfır alırken.
Evet.
Ya da Hyundai artık bunun son kasa iki bin on dörtte ellerinde ne varsa işte ki yavaş yavaş ona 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 koydular.
Peki ku- kumandadan katlıyor mu?
Sattılar herhalde. Yok ama modülü var. İstersen bastın mı?
Ha, modül var. Bak şu şekilde arkadaşlar bakın.
Önde mi?
Bakın bakın. Arkadaşlar bakın B segmentinde ben katlanır ayna görmedim burada tuşlu. Sadece bunda gördüm. Güzel.
Ee, şey ısıtma da var.
Şurada da ayarları var. Isıtma da mı var?
Aha, şeyi yok, aratma yok da şu arkadaki şeye basınca, e, arka camın rezistansına basınca onları da şey yapıyor.
Karartma da var dersen inerim valla. <laughs> Heh. Öyle mi?
Isıtıyor yani.
Ha evet. Güzel abi ya. i yirmiyi zaten beğeniyordum. Halit abinin arabasını da birkaç kere kullandım. Bu ilk çekim videomuz ama ben bence çok güzel bir araba. Fiyatını konuşamayız. Fiyat performans diyoruz da her arabanın fiyatı uçuk olduğu için fiyatını hiç konuşmayalım. Yani diğerlerinin fiyatları açısından karşılaştırıp i yirmi alınır mı kısmında ben aynı segmentte daha ucuza buluyorsam işte Corsa, Polo ya da başka bir markanın arabası Clio.
Clio.
Clio'ya hayatta abi ya. Clio yani Clio tarz güzel de yani abi Clio'nun içi çok küçük.
Clio dörtler falan fena değil ya. Gerçi fiyatları yüksek ya. Yani o paraları eder mi? Küçük.
Ya bana öyle geldi.
Küçük küçük dar.
Çok küçük abi. Clio bununla yarışamaz o konuda.
Ya şöyle söyleyeyim bak ben sana. Hasan'ı biliyorsun, benim dayıoğlu.
Evet.
Ona e, iki bin on sekizde iki bin on yedi model dört bin kilometrede miydi beş bin kilometrede miydi İzmir'den e, dizel Clio aldık, ikon paket.
Evet.
E, ve makyajlı kasası ikon paketin.
Hı hı.
Arabayı gördük, çok güzel yani, sıfır zaten.
Evet.
Aldık geldik. E, İzmir'den buraya çeyrek o benzin yaktı.
Hı hı.
Yakmadı yani. Mobilet gibi.
Evet.
Yalnız konfor olarak bununla üç aşağı beş yukarı aynıydı. Hatta o arabada ben yolda çok yorgundum. Uyuyayım diye biraz koltuğu yatırdım. Şu kapının içinden gelen ses yüzünden iki kere uyandığımı biliyorum.
Hı.
Kapı kollarından. Onda yani
Güzel. Evet. Var mı abi söyleyecek başka bir şey? Her şeyi söyledik.
öyle. Benlik bir şey yok. Ne zaman istersen al.
Ar- <laughs> Sağ ol. Arkadaşlar araba genel hatlarıyla bu şekilde. Ben çok beğendim. Şurası ne abi?
Saklama gözü.
Hı. Tam video kapatırken de bir şey bulmam. <laughs>
Ha, soğutmalı torpido da var ha.
Yok artık.
He.
Ciddi misin?
Var ya şurada işte. Şurada bir dalgası var, şunu açınca.
Hakikaten burası soğuk. Oo.
Ama tabii şimdi klimayı açınca hava üflüyor ya oraya.
İşte güzel. Arkadaşlar ben beğendim aracı. Fiyat performans, fiyatları hepsi fahiş de. E, performans olarak ya B segmentinde ben ilk iki sıraya e, araba yazacaksam Polo ile i yirmi yazarım. Almak isteyenler gönül rahatlığıyla alabilir. Ben size teknik verilerin detaylarını, işte yalıtımını, her şeyini göstermeye çalıştım. Halit abiye de teşekkür ediyoruz arabayı verdiği için.
Akıllarında bir soru varsa, e, sorarlarsa videonun altına e, hani bizim de yardım edebileceğimiz bir şey varsa akıl.
Tabii unuttuğumuz bir şey varsa yazsınlar.
Ha. Ha mesela ne var biliyor musun bir şey?
Sen cevap verirsin abi. Heh.
Mesela çocuk kilidi var aynalarda. Bak birkaç tane eksik var.
Evet.
Basınca kilitliyor. Tamam, arkadan çalışmıyor ama ben de açıp kapatamıyorum orada. Yani öyle saçmalık olmaz yani, anladın mı?
Ha.
<laughs> Kabloyu bağlamış geçmişler yani, hani ayırmamışlar.
Aa, hakikaten.
<laughs>
Bakayım. Cidden.
Gördün mü? Yanlış yani. Onların olmaması lazım. Yani ben aç tamam arkadaki açıp kapatmasın ama benim açıp kapatabilmem lazım arkayı.
Tabii. E tabii.
Düz bağlamış geçmiş. Anladın mı yani? Şalter komple kapatıyor.
O riskli bir de. Yani diyelim açıkken kilitledin ve aniden kapatman gerekiyor.
Tabii.
Yöneteceksin orayı, izin vermiyor.
Tabii. Açıp kapatman lazım. Yani oradan açman lazım düğmeyi.
Hmm. Evet. Halit abi sana doyum olmaz. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız, e, videoyu izleyenler kanalımız yeni, abone de olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum izleyenler için. Yorumlar kısmına merak ettiklerinizi, değerlendirmelerinizi siz de yazarsanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Alive. Dreams that keep me wide awake. Call me up.